Merhaba arkadaşlar. Haftalık video analizimize hoş geldiniz. Bu analizimizin birinci bölümü, yani birinci videosu klasik her hafta olduğu gibi dolar endeksi, e, korku endeksi ve tahvil faizleri ile ilgili olacak. Ama e, şimdi analize başlamadan önce arkadaşlar bizim hep takip ettiğimiz bir faiz e, gösterge aracımız vardı. E, bu e, önümüzdeki hafta çarşamba günü F E D toplantısı var ve bu toplantıda yüzde yirmi beşlik bir e, pardon yirmi beş baz puanlık, yanlış oldu. yirmi beş baz puanlık bir artışın yüzde seksen üç ile fiyatlandığını görüyoruz. Yani piyasa artık bunu kabullenmiş, böyle bir faiz artışının olacağını e, kabul etmiş durumda. E, tabii bundan sonraki süreçte mesela Haziran ayındaki beklentiye bakalım. Haziran ayında e, yüzde altmış iki ile beklenti faizin sabit kalması yönünde. Temmuz ayına bakalım. Temmuz ayında yine yüzde elli beş ile e, yani bu Haziran ve Temmuz bir bekleme süreci oluyor aslında. Faizin yine sabit kaldığı. Eylül ayına bakalım. Eylül ayında da yüzde otuz sekiz ile otuz sekiz, yani sabit de kalabilir, yirmi beş baz puan indirim de olabilir ama asıl zaten Ekim ve Kasım aylarında biz Fed'in pivota gitme ihtimalinin olacağını söylemiştik. Bakın Kasım ayına, pardon Ekim ayına baktığımız zaman yirmi beş baz puanlık düşüşün, hatta yani şöyle söyleyelim, yüzde otuz sekizlere çıkmış. elli baz puanlık düşüşte arkadaşlar bakın nereye? yüzde otuz bir nokta yediler. Yani e, özellikle Ekim ve Kasım ayların, pardon Kasım ayında, bu Ekim'de yok. Yani Eylül'de bir sanki ihtimal varmış gibi ama Kasım diyelim biz. E, sonuçta Ekim ayında olmadığı için Kasım ayında yani arkadaşlar net bir dönüşle ilgili beklenti oldukça yüksek. Tabii bu şu anki veriler dahilinde, yani piyasanın yorumladığı bir durum arkadaşlar. Biz daha önce demiştik zaten Haziran ve Temmuz ayı bir bekleme süreci, Eylül ihtimal ama Kasım ayında artık Fed pivota döner. Ki e, çarşamba günü Fed'in toplantısında arkadaşlar şayet biz artık son kez yirmi beş baz puan arttırdık ve bundan sonraki süreçlerde duraklamaya gidiyoruz. Gerekirse de önümüzdeki süreçte verilere göre e, faiz indirimlerine gidebiliriz gibi söylemler e, piyasa için oldukça olumlu olacaktır. Yani piyasa her zaman arkadaşlar bir şeyleri önceden satın alır. Bakın bunu unutmayın. Yani piyasa dip yaptığı zaman insanlar resesyon geliyor, daha da düşecek diyordu. Zaten piyasa değil mi? Haftalarca, aylarca satmalarının nedeni o resesyonu, e, kötü durumu, faizi fiyatlamaktı. Yani arkadaşlar piyasaya biraz ters mantıkla bakmak lazım.
İşler çok kötü giderken artık bilin ki dönüş alıyordur. Yani size kötü haberleri vererek sizi daha ucuz, daha uygun yerlerden alımlara geçmenizi engellerler. Piyasa hep böyledir arkadaşlar. Ve nitekim de değil mi? Resesyon oldu, şöyle yıkılacak, böyle bitecek, işte e, bilançolar çok çok kötü gelecek vesaire. Bilançolar kötü gelmiyor. E, tamam belki çeyrek bir önceki çeyreğe göre daha kötü ama yani bakın e, piyasada e, yukarı yönlü istek daha da artıyor arkadaşlar. Tabii bu artık Fed'in iki dudağının arasında ama Fed yine bu toplantıda e, topu taca atarsa, yani biz arttırdık ama yine verilere bakacağız, duruma göre arttırırız vesaire derse o zaman bu bir süre daha yatay e, aşağı yukarı hareketler devam edebilir. Yani düşüşler gelir, sonra yukarı alırlar falan ama net trend anlamında e, yani şöyle bize göstere göstere bir yukarı yönlü hareketi verdi. Yani to, e, nasıl diyelim, zamana oynarlar diyelim arkadaşlar. Yani bizim burada Fed'den beklentimiz, biz artık yirmi beş baz puan arttırdık. Bundan sonra e, beklemeye geçiyoruz e, demesi bile aslında birçok konuda faydalı olacaktır. Çünkü ondan sonraki süreç Fed'in pivota gideceğinin göstergesidir arkadaşlar. Tabii biz bunu tahvil faizlerinde de konuşacağız. Şimdi e, beklentiler bu şekilde. Aralık göstereyim isterseniz. Aralıkta da bakın e, dört, dört yüz elli dört yüz yetmiş beş baz. Bakın bu e, bölüme geri çekilmesi yüzde otuz yedilerle şöyle Ocak baktığımız zaman Ocak'ta da değil mi artık dört yirmi beş dört elli bandına yüzde otuz altı beklentisi. Yani arkadaşlar iki bin yirmi dördün ilk çeyreği ne kadar olan süreç, ilk çeyreğiyle de dahil çok güzel fiyatlamaların olacağı, özellikle Kasım ayından sonra çok güzel fiyatlamalar olacağı bir dönem olacakmış gibi geliyor piyasada. Ee, tabii epey bir zaman var ama biraz sabırlı olmak lazım. Bununla ilgili bunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir de haftaya Cuma günü tarım dışı istihdam verimiz var. Tarım dışı istihdam mesela imalat bordroları olsun. Burada mesela eksi bir binden eksi dört bine. Yani arkadaşlar burada bir kötüleşme değil mi? Ee, <clears throat> kötüye doğru bir gidiş var. Yani işsizliğin arttığına dair. Burada yine tarım dışı istihdama baktığımız zaman iki yüz otuz altı binden yüz seksen bine e, düşüş beklentisi var. Şayet bu beklenti de karşıla, karşılaşır, e, karşılanırsa veri olarak yine Fed'den sonraki Cuma günü, yani ola ki Fed'le bozdular. Fed'den sonraki Cuma günü de bu veriler gelirse tekrar piyasayı toparlayabilirler. Yani böyle bir ihtimal var. Yine bakıyoruz tarım dışı bordrolar. Evet, burada da bir düşüş var. İşsizlik oranı Nisan ayında üç buçuktan üç nokta altı, evet, işsizliğin yükseldiğiyle istihdam, istihdam değişikliğinde bakın epey bir düşüş var. Yani arkadaşlar şöyle baktığımız zaman işsizliğin arttığı, değil mi? Artık bazı noktalarda e, verilerin çok çok kötü gelmeye başladığıyla ilgili görüntüler var. Yani bu da demek oluyor ki Fed artık bir noktalarda piyasayı yeterince bozduktan sonra durulma, değil mi? Durma aşamasına geçebilir. Yani veriler de bize bunu gösteriyor. O zaman önümüzdeki hafta çok e, kritik bir toplantıya gireceğiz ve takipte olacağız arkadaşlar. E, zaten piyasa sıfır virgül yirmi beş bazı fiyatlamış. Bundan sonrası ne olacak?
Onu da yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Yani beklenti dahilinde ben şunu bekliyorum, ben bunu bekliyorum diye değil arkadaşlar. Şimdi şöyle isterseniz ne oluyor dolar endeksi tarafında? Ya bu dolar endeksi ne yapmaya çalışıyor derseniz arkadaşlar çok ciddi bir sıkışma vardı. Bakın yani ısrarla bunu analizlerde söyledim. Şöyle bir alçalan trendi çizip bu alçalan trendin kırılması lazım demiştik. E, nitekim Cuma günü burada e, nereye kadar bir tepki olmuş? yüz iki nokta on sekizlere kadar bir tepki olmuş. Tam da bu trendin geçtiği nokta. Zaten burayı kırsa hemen yüz dört yüz sekiz arasındaki bandı değil mi? E, deneyecekti ama burayı kıramadı. Şimdi bizim koşulumuz neydi? Bu sıkışmanın e, ilk etapta kırılması için şu trend hareketinin bir kırılması lazım değil mi? Bunu kırıp üzerine atması lazım ki bizi şu e, direnç bölgesine bir atsın. Yani yüz iki nokta dört ile yüz iki nokta sekiz arasındaki bölgeye atsın arkadaşlar. Şimdi e, önümüzdeki hafta tabii bu Fed'in açıklayacağı e, söylemler, ilerisi, ileriye dönük e, nasıl diyelim politikası belirleyecek. Şimdi eğer zaten şu hareketin olduğu nokta sıfır nokta yirmi beş baz puanla fiyatlamış ve ilerisi için Fed daha güvercin bir açıklama yaparsa o zaman arkadaşlar dolar endeksi bu bantları deneyip kırma ihtimali de olur. Yani bu sıkışmayı aşağıya da çözme ihtimalleri olur. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Hep söylüyorum bakın piyasa önceden fiyatlamasını yapar. Belki de şu gördüğünüz e, buradaki sıkışma sıfır nokta yirmi beş baz puanı değil mi? Fiyatlama, e, Fed toplantısına kadar bir bekleme. E, bekledikten sonra eğer e, Fed şahin bir görüntü sergilemezse, ileriye dönük daha olumlu açıklamalar yaparsa o zaman bu bandı da kırma ihtimalleri olur. Tabii biz şimdi o zaman senaryoyu bir daha baştan alalım. Arkadaşlar e, Fed'i ya da diğer e, etkenleri dışarı bırakarak şöyle yorumlayalım. Teknik olarak arkadaşlar bakmamız gerekirse yükselmesi için bu sıkışma hareketinin şu trend hareketi kırılması lazım. <coughs> Bu trend hareketi kırılırsa yüz iki nokta dört ile yüz iki nokta sekiz arasındaki bu gri alana e, burayı tutuyorum. Daha önceden arkadaşlar e, el değişim bölgesi olarak e, durduğu için tutmaya devam ediyorum. Yani birazcık aşağısı birazcık yukarıları olur. Yani ben sadece bölge olarak bakıyorum. Çünkü dolar endeksini zaten burada alıp satmıyoruz. Bana piyasayla ilgili bir tahminde bulundurmamız, e, bulunmamı sağlıyor. E, yüz iki nokta sekizlerin üzerine atıp gün kapanışı alırsak. Yani bakın şu şöyle olursa falan değil. Teknik olarak söylüyorum. O zaman dolar endeksi bir süre piyasayı domine etme hareketine başlar. Yani ne yapar arkadaşlar? yüz üç nokta beş ile e, hatta yüz üç nokta altı ile yüz dört arasındaki bölgeye kadar gitme ihtimali olur dolar endeksinin. E, tabii bunu gerçekleştirecek hareket nedir bilemiyoruz arkadaşlar. Teknik olarak bu yorum burada dursun. Peki işler olumlu giderse yani e, teknik olarak aşağı yönlü hareketler için ne gerekli? Burada sıkışma yaptı.
Diyelim epey bir sıkıştık. Değil mi? Bu şu koyu gri alanı bakın denedik arkadaşlar. Burayı deniyoruz. Yani bu band bir destek bandı. yüz bir buçuk ile yüz nokta sekiz arası bir destek bandı ve bunun içerisinde yüz bir nokta bir ile yüz nokta sekiz arası alt bölge olarak, yani iç bölge olarak değil mi? Bölgeyi daralttığımız zaman alıcıların asıl devreye girdiği nokta. Şimdi burada bu sıkışma olur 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 ve F E D tarafında da beklenen beklentiler karşılanmazsa bu band kırılır arkadaşlar. Bu band kırılırsa ne olur? Tabii fake hareketlere <coughs> pardon fake hareketlere de dikkat etmek lazım. Ee, bu band kırılırsa ne olur? O hedefimizi de belirleyelim arkadaşlar. Şöyle size hava değişiminden dolayı arkadaşlar biraz üşüttüm galiba. Evet. Bu band kırılırsa, bu bandın altında da haftalık kapanış alırsak arkadaşlar günlük yetmeyebilir. Yani üzerine iki gün ve haftayı da bu şekilde kapattırırsa o zaman aşağıdaki şöyle isterseniz burayı inceleyelim birlikte. Şu hareketin biriktiği alan, yani iğneleri bakın te, e, yukarıdan terse döndürdüğü bölge. Yani burası kabaca alayım arkadaşlar. Ben sizin için günlükte de bakmak lazım bunu ama şu şekilde alırsak yani doksan sekiz buçuk ile doksan yedi buçuk arası, belki birazcık daha yukarılar. Şöyle günlükte de açayım bunu. Günlükte belki biraz daha sağlıklı olabilir. Evet, şu hareket biraz daha yukarı alacağım arkadaşlar. Şu şekilde yani fiyatı burada ama destek olmuş bakın. Bir alan yani burası defalarca destek olmuş değil mi? Artık buradan fiyatı yukarı göndermiş. Yani doksan sekiz buçuk ile doksan yedi nokta altı. Yani eğer e, ilerleyen zamanlarda bizim bu yüz nokta sekiz bandımız kırılır ve altında artık e, günlük net mumları bırakmaya başlarsa bizi tek doksan sekiz buçuk ile doksan yedi buçuk arasındaki bölgeye kadar e, getirme ihtimalleri var. Tabii bu hemen bir anda olacak bir şey değil arkadaşlar. Yani bakın bir bölgenin kırılması öyle kolay değil. Yani ben hala bu bölgenin kolay kolay kırabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü bunun için Fed'in geri adım atması lazım. Yani buraları denedi diyelim. Aşağıya sarktı, geldi. Sarkmalar yapıp buraları deneyip tekrar dönüş de alabilir. Yani bu e, hareketi aşağıya gönderen haber ne? Değil mi? Piyasa e, neyi yorumluyor? Çünkü aynısını, aynısını biz tahvil faizlerini çok yaşadık. üç kırk kırılsın dedik ama üç kırkın altına atıp e, gün, gün kapanışı almasına rağmen, dört saat kapanış almasına rağmen haftalık kapanışı bir türlü vermediler. Tekrar yukarı attı. Yani orası bir pivot olarak hala e, duruyor. Burada da yüz nokta sekiz aslında ilerleyen süreçte bir pivotumuz olabilir. Yani bu bölgeyi çok dikkatli bir şekilde takip etmek lazım. Peki hocam yani e, sizin öngörünüz ne? Yani arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Şuradaki sıkışmaya baktığım zaman bu bir bullish sıkışma. Yani fiyatı yukarı kırıldığı zaman yukarı göndermesi gereken bir formasyon. Ama her zaman e, bizim işte ya bu bullish ama işte yukarı gidecek beklentisine olmayalım. Yani bunu teknik olarak değil mi, bize onaylarını vermesi lazım. Yani şu sıkışma değil mi? Şuradakine benziyor bakın. Şuradaki harekete benziyor. Yani bir haber bekliyor. Buradan piyasayı etkileyecek ve bir yukarı bir hareket yapmak istiyor gibi görüntü var. Ama bu İllaki olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Sıkışır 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 bekler piyasa, bekler bekler bekler. Bakar ki bir beklenti içinde olduğu hareket, yani haber düşmez ya da o e, veri gelmez. O zaman aşağıya, değil mi? Tam tersi hareketi aşağıya gider. Yani o zaman şöyle söyleyeyim, yüz nokta sekizin altındaki uzu, e, haftalık bir mum kapanışı da dahil bizi ihtimal, yani ihtimal dahilinde olarak doksan sekiz buçuk ile doksan yedi buçuk arasındaki bölgeye önümüzdeki haftalarda, aylarda götürme ihtimali var. Tabii öyle bir günde hemen gelmez yani, onu söyleyelim arkadaşlar. Haftalar alabilir yani o hareketin oraya evrilmesi. Evet. E, dolar endeksi ile ilgili analizimiz bu şekilde. Şimdi geldik VİX tarafını değerlendirelim. VİX tarafında arkadaşlar, yani VİX tarihi dip, e, tarihi dipler demeyelim de yani uzun bir süre sonra epey e, diplere geldi. Yani bu ne demek? Piyasanın aslında çok rahatladığı demek ama bunun şöyle bir dezavantajı var dedik. VİX ana desteklere geldiği için buralardan tepki ihtimalleri yükseliyor. O zaman ara düzeltmeleri, yani endeksler tarafında ara düzeltmeleri yaptırma ihtimali var. Bakın şurada bir tanesini yaşadık biz. Buraya geldi, değdi ve fiyatı hemen fırlattı yukarıya. Nereye kadar? on dokuz buçukla yirmi nokta yirmi arasındaki bölgeye kadar fiyatı buradan fırlattı ve bu bir düzeltme hareketi oldu endeksler tarafında. Değil mi? Bunu canlı bir şekilde yaşadık. Şimdi bu riskler hep devam ediyor. Tamam, e, olumlu, yani VİX'in buralarda olması olumlu ama bakın neredeyiz arkadaşlar? Fiyatı defalarca bakın şu hareketlerin her biri geçmiş süreçte her biri endekslerde kısa vadeli bir düzeltme hareketi olmuş. Her biri bir düzeltme hareketi. Her biri bir düzelt. Yani bu VİX'in hareketleri, değil mi? Düzeltme, yani trend içerisinde düzeltme. Bakın ben trend bozulması demiyorum. Bunu yanlış anlamayın. Bunu hep söyledim. Yani birileri gibi göçecek, çökecek demiyorum arkadaşlar. Düzeltme hareketleri. Düzeltme. Yani o çökme dönemlerini biz geride bırakmış gibi görünüyoruz. Yani benim piyasada gördüğüm bu. Tabii bilemeyiz yani düşecek haberler ama e, buradakine benzer bir süreç bizi, şuradakine benzer bir süreç bizi bekleyebilir. Yani epeyce bir süre bu süreci takip edebiliriz arkadaşlar. E, ta ki olumsuz haberler, kötü, çok çok piyasayı etkileyecek kötü e, fiyatlamalar oluncaya kadar. Şimdi bu band on dört ile on altı arası bir dip bandımız arkadaşlar. Daha da aşağıları var bunun ama e, şu an oralara kadar bunu salabilirler mi? Yani şöyle bakın, bir, bir alt band bu şekilde bakın da fiyatı gönderen. Şurayı da görebilirsiniz. VİX tarafında bakın geçmişte de yine şu hareketlerin hepsi bir düzeltme olarak kalmış arkadaşlar. Hepsi bir düzeltme hareketi ve günlük mumda, yani öyle hemen bir günde olmuyor bu hareketler. Onun için e, sabırlı olmak lazım. E, bir üst banttayız. on dört ile on altı bandındayız. Buralarda epey bir yukarı git gel, yukarı git gel, yukarı git gel hareketleri olacaktır. Ara düzeltmeler olabilir. Onun için temkinli olmak lazım diyorum. Ara düzeltmeler e, destek bantlarını, yani ana destek bantlarını kırmadığı sürece de alım fırsatı olmaya devam eder. Nitekim e, Nasdaq tarafında on iki bin sekiz yüzü kırmadı ve bir alım fırsatı olup tekrar on iki bin, on üç bin iki yüz elli bandına kadar geri geldi. Yani E, bu şekilde izlemeniz lazım piyasayı arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani düzeltme hareketleri e, V I X destek bandında olduğu için e, ihtimal, yakın ihtimal dikkatli olalım. Bunu da söyleyelim. Aşağıda on iki ile e, dokuz bandı buralara tarihi dip diyebiliriz yani. V I X buralardan da süzüle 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 bu alt bantlara geliyorsa o zaman piyasada olumlu süreç epey bir süre devam ediyordur diye edecektir diye de görürüz ama yani ben şöyle söyleyeyim. Buradan şu şekilde bir yukarı attı geldi. Bu şekilde attı geldi. Bunlar çok öne şey değil arkadaşlar. Belki yukarı böyle iğne atarak geri gelebilir. İğne atarak geri gelebilir. E, şuradaki gibi çok çok yukarı e, bölgelere değil mi? E, ve ısrarla değil mi? Bir trend yaparak git. Bak şuradakiler güzel. V I X'te böyle böyle hareketler çıktı düştü bakın çıktı düştü ama şurada epey bir uzun gitmiş değil mi? Burada epey bir uzun gitmiş. Yani biraz dikkat etmek lazım. Mesela epey uzun gidiyorsa bu e, düzeltme ya da işte düşüş hareketinin epey sürdüğünü gösteriyor bize. Onu da takip etmek gerekecek. Evet, V I X ile ilgili analiz bu. Ana desteklere yakınız. Düzeltme hareketlerine dikkat etmek lazım ama ana destekleri kırmadığı sürece endekslerde düzeltmeler bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Şimdi tahvil faizlerinde nelere dikkat edeceğiz? Tahvil tarafını arkadaşlar, yani <clears throat> tahvil tarafı e, o kadar çok burayı denedi ki denedi, zorladı, denedi, zorladı. Artık yani üç kırk bandının altına bir türlü salmadılar. üç otuz sekizleri gördü. Oradan tekrar geri geldi. üç kırk sekizin üzerine attı. Yukarıya gidemedi vesaire. Yani epey bir burada zorlamış oldular piyasayı. E, bakın şuraya gittiği zaman onsu bir sattılar. Sonra geri geldi, onsu aldılar. Tekrar ons, ons da yani e, top gibi sekti durdu burada tahvilin hareketlerinde. Şimdi şu görüntüye baktığımız zaman arkadaşlar artık yani piyasa yorulmuş yani. Burada yukarıyı zorlamaktan yorulmuş bir piyasa var. Benim gördüğüm e, tahvil tarafında yukarıyı zorlamaktan yorulmuş bir piyasa var. Ama tabii bu piyasanın yorulması hemen aşağıya düşeceği anlamına gelmiyor. E, üç kırk sekizin üzerinde kalıcılık piyasada risklerin varlığını devam ettiriyor. O zaman üç altmış altmış beş bandına kadar tekrar deneme ihtimalleri oluyor. Burada bizim kriterimiz arkadaşlar, yani çok detaya girmeyelim. Bunu hani çok nokta atışı destek dirençlere bakmaya gerek yok. Pardon. üç kırkın altında hafta kapatıyor mu? Kap-, kapatmıyor mu? Bakalım kapatmış mı? Şurada bir tane hafta kapanışımız var. üç otuz sekiz civarı ama yani bu, bu kapanış değil arkadaşlar ya. Bölgelerin altında kapanışlar şu şekilde net bir şekilde olacak ki o bölgenin kırıldığını göreceksiniz. Burada kapatmış, hemen geri almış. Kapatır gibi yaptı, geri aldı. Bakın sonra geri aldı. Yukarı gitti, sonra geri geldi falan. Yani bu bandı çok zorladık. Önümüzdeki hafta şöyle söyleyeyim, üç otuz sekizin altında bir mum gövdesi görürsek, yani şuranın altında bir mum gövdesi görürsek artık diyeceğiz ki şu korunan alan e, Kırıldı. Yani bu alan kırıldı. Biz neyi yorumlayacağız? Zaten bu e, piyasa için olumlu olacak. E, ve şunu diyeceğiz arkadaşlar. Eğer üç kırkın altında haftalıkta kalıcı oluyorsa, haftalık kapatıyorsa F E D e, geri adım atmak zorunda kalacaktır. Neyde geri adım atmak zorunda kalacaktır? Faiz artışlarında artık geri adım atmak. Yani hem duraklama dönemine hem de pivot dediğimiz faizleri indirme dönemine geçmek zorunda kalacaktır. E, tahvilin de bize e, hani bu konuda bir ışık tutacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii şöyle işte bayrak çizebilirsiniz. Ya burada şöyle hocam bir e, uzun vadeli kocaman bir bayrağa benzer bir görüntü yok mu falan diye arkadaşlar. E, yani şöyle söyleyelim, formasyonları da piyasanın e, döngüsü içinde takip etmek lazım arkadaşlar. Yani öyle bir görüntü oluştu diye böyle işte sekizlere onlara kadar çizmenin bir anlamı yok. E, petrolün geldiği nokta ortada değil mi? Petrolü <clears throat> yine bir bayağı bir aşağıya çekmeye çalıştılar. E, bir süre daha faizler sabit kalırsa piyasadaki duraklama <clears throat> enflasyonu düşürmeye devam edecektir. Bunu da bu şekilde yorumlayabiliriz. Evet arkadaşlar, yorumum bu şekilde. Ha bir de on yıllık tahvil faizleri ve dolar endeksini eğer ons tarafında işlem yapıyorsanız birlikte takip edeceksiniz arkadaşlar. Bakın bu bir koşul yani. Bu bir koşul. Ben desteğe dirence bakarım değil. Değil. Burada o dolar endeksi ve tahvil tarafını dikkatli takip etmeniz gerekiyor. Umarım faydalı olur. Bol kazançlar diliyorum. İkinci videomuz endekslerle ilgili, görüşmek üzere arkadaşlar.